Salam arkadaşlar dostlar kanalıma hoş gelmişsiniz. Bugün yine yine bir karakter gelipti. Adi zombaz çekilişi diğer karakterimiz gelipti. Demek yani dostlar birinci çıkartmasından başlayak. Bir de bir çıkartması var. Bir de bir emojisi var. Hayır emojisi. Tapanca adı J358 Pandomi Paraşütümüz var belə böyle. böyle bir tilsim var Ay Geçen tilsim ama Hoşum geldi Atlayış durumumuzdur bu BY15 Pompalı Termit var belə. M4-ümüz var içim 49 şamır, AK 37 oxşur. M4 də bu. Aşağıda da gördünüz kimi öldürdüyündə effektiv öldürmə var. Bu da belə dostlar, paletçimiz var. Obrupsi paletçonu alan dostlarımıza. Bax, bu paletçonu da alıb birləşdirmə. Onlar 2 dənə palet olur. Belə dostlar izlədiyin üçün təşəkkür edirəm. Növbəti videolarda görüşənədək. Sağ olun.